Herkese selamlar arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS oynuyoruz. Arkadaşlar YouTube'da paylaşmıştım intromuz diye, onu görenler zaten bilir hemen arkadaşlar. Intromuz yakında sizlerle olacak. Yani intromuzu beğendiyseniz hem yorum yapabilirsiniz hem de kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Yorumlar açık zaten arkadaşlar. Yorumları açtım orada. Umarım beğenmişsinizdir introyu. Ve video sonunda sizlerle olacak iki tane video gösteren, bir miydi iki miydi hatırlamıyorum ama gösteren bir şey olacak. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zaten arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir 15 maç kazanıp bir tane şey gelecek. Ve arkadaşlar yine eve geldi. Ve arkadaşlar şundan bir kısaca özellik bahsedeyim size. Hani böyle hesaplaşmalarda nasıl desem, bir dakika. Tek seç. Şöyle mavi sular var ya arkadaşlar. Benim bildiğim bir tane YouTuber'dan gelmiştim. Onun üstünden geçebiliyordu. Hayra diye bir YouTuber. Ve liderlik tablosunda bir dakika. Bakın arkadaşlar şu kişi. Hatta az önce videosunu izledim. Eve 30 rank 30 rütbe yapmıştı. Şöyle. Yani ben bu YouTuber'dan gördüm. Siz başkalarından gördüyseniz söylersiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Ve çok hastayım arkadaşlar. Çok değil de hastayım yani. Yorumlara yazarsınız. Ve kanalıma abone olursanız ben iyileşirim arkadaşlar. Hastayken bile sizin için video çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi ben 3 maç kazandım. 12 maç kazanacağız. İnşallah. Söz diye bir tane çocuk var arkadaşlar da. Bana para ver, bana para ver. Şöyle şurası şeylere dağlara gıcık oluyorum ya. Siz de saldırmayın Allah Allah. Saldırmayın arkadaş. Takım arkadaşlarım öldü. <gasps> Arkadaşlar yiyecekler. Öndeler. Ben de şimdi sizi rahat bırakmıyorum kardeş. Hı? Keşke bıraksaydım ama bırakmadım işte. Sinirlendim arkadaşlar. Edgar Rosa ölürse yani bu Edgar noob yani. Aa bak Edgar, bak ben Rosa'yı öldürüyorum.
O Edgar saldır Edgar. Ya Edgar tek user adamlarda. Adamlar hile ya. Bak yenildik arkadaşlar. Bye bye. O zaman ben de çok sinirlendim arkadaşlar. Burası o kadar iyiyse ben de Rosa'yı alıyorum kardeş. Tıkınk. Kafasına geçirdi kaktüsünü. Rosa mı? Kafanda kalmış biraz. Biz boks eldiveni siyah, kırmızı, beyaz diye biliyorduk. Meğerse kaktüs de varmış. Of, bizim takım bayağı iyi arkadaşlar. Bu videoda güzel bir karakter çıkartalım ya. Süper Ender olur, gizemli olur, benim için hiç fark etmez. Ya bu beni dövüyor ama. Makine beni dövüyor. Ben bu makineyi hiç sevmedim he. Döveyim sizi. Döveyim mi? Arkadaşlar. O kadar cesur olacağım ki. Ha, kaçıyorlar o zaman, tamam ya. Rosa gel buraya, senin saçını başını yolacağım. Hadi gel, hadi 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 hadi. Hadi. Rosa Rosa'yı dövdü. Rosa. Bir seviye bir. İkinci adamını da öldürdü. Hadi gel Rosa. Hadi sen misin daha güçlü, ben miyim daha güçlü? Ha? Hadi. Hadi Primo sen de gel. Gelin gelin, ikinizi de öldürürüm. Hadi hepinizi öldüreceğim. Arkadaşlar yargı modu online açıyorum. Yargı modu online. Kaç candan kaç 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 Emir. Arkadaşlar orada gördüğünüzde bir yargı modu açtım ya. Ve az önceki maçın özcüsünü aldım şimdilik. Amacımız mega kutudan karakter çıkartmak arkadaşlar. Çünkü bu hesabı bir tek şey çıktı. Karakter olarak güzel. Carl. Yani o da güzel. O kadar da güzel değil ama şey. Ve arkadaşlar benim bu ana hesabım, yani az kupa değilim. 15.000 kupalık bir hesabım var arkadaşlar. Şunu da onda bunu da oynuyorum çünkü o da zor adamlar geliyor. Ondan arkadaşlar. Normalde o hesapta da oynarım. Hadi bana yardım edeyim adamlara. <laughs> Aha, aha, aha. Abicim abicim. Yargı. Yargı da alacağım. Gelirsiniz hadi. Hadi gelin. Bu arada ikisini de alacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Hadi hadi hadi. Ben sözümü tutarım arkadaşlar. Yes sir.
Sonra 10 maç 10 maç kazanmamız gerekiyor. Bize güzel karakterler geliyor ya. Bizim takıma az önce Bel geldi. Bel'le söz geldi takıma. Şimdi de ondan önceki maça da şey geldi arkadaşlar. Benim adı neydi? Lola gelmişti. Lola başka ne gelmişti hatırlamıyorum arkadaşlar. Siz hatırlarsanız. Uy. Videoyu izlerseniz arkadaşlar görür, söylersiniz, yorumları yazarsınız. Bana para ver, bana para ver. Byron durma, git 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 git. Shelly seni öldürecek ama. Şimdi ben kaktüs abla olayım mı? Şimdi kaktüs Emir olacağım. Kaktüs Emir. Al gel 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 bak ben ne oldum? Ben şimdi sarı abiyim. Sarı oldum. Şöyle seviniyorsun da yeneceğini ha. Dururut. Gel bul, gel gel bak seni şimdi öldüreceğim, bul. Gel ya. Kasamızı sapasağlam götürdük arkadaşlar. Ustamız bize kızmadı. Ve hemen büyük büyük kutumuzu açıyoruz. Oo, 49 bir şey geliyor. Oh my love. Arkadaşlar. 800 kupalık hesabı Albay çıktı. Yuh, yuh, yuh. Arkadaşlar. 800 kupalık hesaba. 800, tam 888 kupalık hesaba Albay Raf çıktı. Yuh. Yuh yuh yuh. Yuh. Arkadaşlar. Şu anda yani yuh. Yuh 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 arkadaşlar. Ha.
Yani arkadaşlar nasıl çıktı ya? Beyler ben de burası. İlk defa arkadaşlar ya. Sizin şansınıza he. Arkadaşlar. Sizin şansınız, benim şansım değil. Sizlerle video için buradayım ama karşı takımdaki Barley çok sıkıntı ya. Run, run, run. Koş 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 koş. <gasps> Ne yapıyoruz? Bana Albay Raf çıktı ya. Bu hesaba Albay Raf çıkabiliyor ya. Ne taraftan geliyorlar? Şuraya bir bomba atayım. Bot. Arkadaşlar ya hala şokum. Şokun içindeyim ya. Şoktayım ya. Yani inanamıyorum ya. Oh, arkadaşlar. Vallahi ya. Uy arkadaşlar bizim takım efsane. Efsanevi çıksaydı arkadaşlar ben vallahi videoyu yani videoda bayılabilirdim. 800 kupalık hesaba Albay Raf çıktı. Bir güzel bir şey daha çıkarsa var ya arkadaşlar bu hesaba. Amacım bu görevi yapmak. Ya ne yapıyorsun? Frank, ultini düzgün kullan. Allah Allah. Gitmiş boş yere ulti açıyor. Bana para ver, bana para ver. Tamam arkadaşlar bu bendeyse güçlüyüz, hadi bakalım. Onsuz geceler yana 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 yana. Gel o yana gel bu yana o o o. Frank ne yapıyorsun be kardeşim? Al Frank şunu. Zaten ne yapacaksın ki? O o o o o o o. Üzülüyorum ya karşı takıma.
Aa, onsuz geceler yana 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 gel uyana gel gel uyana gel bu yana. Oh, Albay Raf çıktı. Ya biz değil bir önden başlıyoruz var arkadaşlar. Bu oyun hile yapıyor. Bir de keşke Lou çıksaydı ya. Lou istedim ama onlara sıkıntı yok arkadaşlar. O bayrak da iyidir. Ama zaten bu hesapta o kadar sevindim de şimdilik demeyin yorumlarda ana hesabında yok mu diye. Arkadaşlar benim ana hesabımda bir tane kromatik değil bir sürü kromatik var arkadaşlar. Ondan da videoyu... Aa, bot 1. Tamam gel bot. Bottan. Öyle yani. Onu ben alacağım. Şimdi saldırıyorum. Brah. Sana balole. Bakın arkadaşlar Albay Raf. Uzun geceler yor. Hadi. Pırçank. Hop. Yes sir. Söz geceler. Niye böyle bir kulübe attı arkadaşlar? Anlamadım ki bir şey. Oha yuh. Arkadaşlar oyuncuda neler var? Neler var? Neler neler. Çocuk adam çocuk fake çıkartmış yok. Ben bro pes aldı fake şeyinde. Ama o tabii yeni şey geldi ya.
Ben neredeyim? Arkadaşlar şimdi brah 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 yes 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 yes. Onu ben almam lazımdı. Ben alacaktım onu ya. Benim ultimi kullanıyorsun. Bir kilimi çalıyorsun. Puh sana. Puh. Sinirleniyorum sana ha? Ha? Umutsuz geceler yana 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 gel yana gel bu yana çatır çatır batur Enes Batur YouTube budur. Enes Batur YouTube budur Kemik Enes Batur çatır çatır YouTube budur. Enes Batur YouTube budur Kemik budur Enes Batur. Bombacı mülayim var arkadaşlar bizde. Evet, evet sayın seyirciler, bombacı mülayimle hemen bir maçımızdayız. Hemen bombacı mülayim sen tut buraları kankacım. Uğursuz geceler yana yana yana. Gel o yana gel bu yana gel. Ondan diyorum ey diyor diyorum. Um um um. Uf. Bizimkiler ölecek ki. Bunsuz geceler. Ben gelim de daha gelsin. Brrrr. Ben yıldız oyuncu arkadaşlar tabii ki de ya. Kim olacaktı yıldız oyuncu? Heh. Arkadaşlar kim olacaktı tabii yıldız oyuncu ya. Tabii ki de ben. Hadi hadi Luris. Arkadaşlarımla Minecraft videosu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Yani isterseniz yorumları yazarsınız Minecraft videosu gelsin mi bir diye. İsterseniz Roblox videoları da gelebilir. Hangi oyunu istiyorsunuz arkadaşlar, yazın.
Bildiğiniz oyunları yazabilirsiniz. Kardeşler selamun aleyküm aleyküm selam. Ve aleyküm aleyküm. Siz beni ne yapıyorsunuz oğlum? Onsuz geceler yara. Çat var şansı ya. Abi biz yendik arkadaşlar. Üç maçımız kaldı arkadaşlar. Bitireceğim ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. 3 maç yaptıktan sonra geliyorum. Hemen bay bay. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar 3 maç tamamladım. Geliyor. Hadi bakalım 1010. Yetmeyeceğini biliyordum zaten arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu da like atarsınız. Hem iyileşirim hem de daha çok video gelir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.